Selamlar, merhabalar sevgili kovalar, yükselen ay burcu kova olanlar kanalıma hoş geldiniz efendim diyorum. Ekim ayı sizlere, sevgili takipçilerime ne getirsin? Sağlık, huzur, bol para, aşk ve güzel kariyerler, güzel başarılar getirsin efendim diyorum. Bakımlarım herkes içindir, bireysel, kişiye özel değildir. Elimden geldiğince konulardan sizlere bahsetmeye çalışırım. Sizler de almanız gereken şifayı ve rehberliği almanızı rica ediyorum. Hemen kartlarımı sizler için yerleştiriyorum. Para konusunda, düşünceler konusunda inanılmaz yenilendiğiniz. Kime merhamet göstermeliyim, kim benden merhamet dileyebilir ya da kimler benim karşıma çıkıp da benden bir şey rica edebilir şeklinde evet diyeceksiniz, yargımı dağıtıyorum. Evet, birazcık yargı dağıttığınız ama hani şey olur ya, benim sözüm paraya geçer. Ya param eşittir benim söyleyeceğim sözlerin sadece bir aracısıdır. Evet, maddiyatınızı kullanarak yenilendiğiniz, tabii ki bunun içerisine neler giriyor? İşte kıyafettir, saçtır, baştır, stildir, çantalarınızdır, defterlerinizdir. Çocuklar için de aynı şekilde. Onlar da bir şeyleri değiştirebilir, bir estetik gündeminiz olabilir. Bulunduğunuz şehri değiştirebilirsiniz. Yani sözüm paraya geçer diyeceğiniz bir ay sizleri bekliyor. Ve dediğim gibi elinizde kırbaç. Çok önceki zamanlarda bunu akrep burçlarında görmüştük. Bir de ikizler burçlarında görmüştük. Şimdi sizlerin demek ki vaktinin, döneminin geldiği bir süreç ki elinize almışsınız kırbacı. Kim bana karşı geliyor? Sen misin karşı gelen? Şak. Paraya sözüm geçer, istediğimi de yaparım diyeceğiniz bir dönem. Şimdi dedim ya az önce, kim benden merhamet isteyebilir? Buna bile ben karar veriyorum. Ben izin verirsem benden bir şeyler sen talep edebilirsin. O yakınlığı, o samimiyeti verirsem karşıma gelip de bak ben sana böyle yapayım, sen de bana böyle yap deyip böyle bir teklifle ancak bana gelebilirsin dediğiniz bir dönem. Bakın buradaki uzanan eli şak kesmişsiniz, gördünüz mü? Bakın uzanan el kesilmiş. Ya. Bir de bu kart sizlere ne anlatıyor? Daha önceden asla bakın, kimisi için biraz değdi be Pınar diyebilirsiniz ama bazı kişiler için hiç değmemiş. Hiç ya, hiç, hiç, hiç değmemiş. Ama siz can, ciğer, belki evlenmeyi düşünme ya da o benim can ciğer arkadaşım, her şeyi yaparım. Ben onun için o gün fazladan da çalışırım, önemli değil, cebinde 5 liram var olsun onu veririm gibi çok çok iyi davranmışsınız ama bu kişi siz canınız sıkılırken Onun için çözüm üretmeye çalışırken size sanki siz onun için zaten bir şeyler yapmak zorundaymışsınız. O arkadaşlığı, o işi, o ilişkiyi ya da zaten annesin, sen yıkacaksın, sen babasın, zaten bana para vereceksin gibi böyle bir zorunluluk koşmuş ve siz de minik bir sanki psikolojik travma yaratmış bir arkadaşın yollarda olduğunu. Evet diyeceksiniz ki geliyor mu? Maalesef birazcık geliyor. Ama birazcık canınızı yakmış bir kişi, onu da söyleyeyim. Ama nasıl geliyor diyeceksiniz. Güzel geliyor, tatlı geliyor. Yenilenme enerjisi, yenileme enerjisiyle beraber haliyle size de bir şeyler sıfırdan başlıyor. Bu sıfırdan başlayan enerji de haliyle karşı tarafı çekiyor. Diyeceksiniz ki ne zaman? Ben size söyleyeyim. Ayın 26'sı içimden geçti. Ama 20'sinden sonra, ayın ortasının da biraz daha sonrası, işte 20'sinden sonrasına doğru biraz daha bu kişi sizlerin gündeminde olacak ve aynı buradaki gibi neşeli bir şekilde geri dönebilir. Ve dediğim gibi parama sözüm geçer, yenilenme enerjisindeyim, yenileniyorum. Ne yapıyorum? Gezmeye gidiyorum, tatile gidiyorum. İşte ev değiştiriyorum, okul değiştiriyorum, bölüm değiştirmeyi düşünüyorum gibi düşünceler içerisinde de olabilirsiniz. Para varsa ne yaparsınız bir düşünün bakalım. Araba mı alırsınız, ev mi alırsınız, ne yaparsınız? Bunları düşünün bakalım. Çünkü bunun bir gücü var. Asaların dörtlüsü. Şimdi arkadaşlar siz neylere emek verdiniz derseniz ki ben aşkta çok emek verdiğim bir insan var şu an hayatımda. Okey, o zaman o para o kişiden de gelebilir. Böyle bir olayınız da var ayrıca. Bunun yanında sizler bireysel olarak ya da ailece biz çırpınıyoruz arkadaş. Bakın çırpınma konusuna dikkat lütfen. Çırpınıyoruz. Bu konuda çok ektik. Bazen tohumlar yeşerdi, bazen yeşermedi. Aşk için çok tohum ektik ama olmadı gibi. Defalarca denenmiş ama sonuç alınamamış işleriniz varsa bu yenilenme enerjisi size diyor ki sen belki de son kez özellikle kupaların ikilisi geldiği için aşk, sevgi konularında, umut konularında söyleyebilirim ki diyor ki son kez ek bakalım Ekim ayı. Bak Ekim ayında ekmek. Ek. Ek. Yapman gerek, vermen gereken güneşi gene ver. Vermen gereken ilgiyi gene ver. Çiçeğine, ektiğin şey her neyse, ne istiyorsan. Ama dene. Şimdiye kadar olmadı, bu ay mı olacak? Dene. Dene ve gör. Diyorum ve bu kart sizlere özellikle hem hava grubu burçlarını hem de su grubu burçlarını sembolize etsinler diyorum. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar hangi burçlar? Terazi, kova, ikizler burçları, yengeç, akrep ve balık. Evet, balık burçları. Yanlış saymadım değil mi? Hava ve su. Evet. Bu gruptaki burçlara Aşk konusunda bir şeyler zaten oluyordu. Eğer güneş yükselen ay tanıdığınız bu burçlar varsa yakınlaşmalar, ortak tohumlar, bir gün siz o çiçeğe su verirsiniz, bir gün o gelir gibi olaylar var. Ve yine ne dedim? Ne dedim? Şu ağzımdan çıktı. Ne dedim? Aşk. Geliyor. Yani gelmekte, yani geliyor gelmekte olan zaten geliyor. Yani yenilenme enerjisi öyle bir şey ki. Para konusunda zaten güçlüsünüz ama param var. Mutluluğum yok bu konularda. Hani rahatım var, dirliğim yok. İşte o dirlik de geliyor. Anladınız mı? Bu süreç biraz daha güzel. Para konusunda evet bir tık yorucu ama bir taraf yorucuyken bir taraf sizi rahat ettiren, ferahlatan, bütün gün çalışıyorum ama akşam geldiğinde güler iki yüz görebileceğin, güzel mesajlaşmalarda bulunabileceğin bir dönem diyorum. Ve kupaların dokuzlusu bildiğiniz gibi İskambil'de özellikle dileklerin kartıdır. Bu kart çıktığında dilek tutmanızı sizlerden her zaman rica ediyorum. Haydi bakalım dilek tutun. Ne tuttuysanız gerçekleşsin inşallah diyorum. Ve kılıçları nasıl sizlere diyor ki sevgili arkadaşlarım, parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Yani ne diyor? Pasından arın, parla, yenilen. Bak sürekli bir yenilenme enerjisini getiriyor. Gene bu bir. İki. Eğer ki dileğiniz aşk, sevgi gibi tamamen manevi, ruhsal, psikolojik konulardaysa, gönül rahatlatma konularındaysa, şöyle söyleyeyim, bu konularda sizlerin ikinci sırada öncü olacaklarını, yani aile kavgası varsa bir kişi birinci olarak aileyi toparlıyor. Siz de evet hadi toparlanalım deyip ikinci sırada destek olan kişisiniz. Eğer ki iki kişilik bir ilişkideyseniz o zaman nedir? Adım karşı taraftan geliyor, burada da söylemiştim. Sizler bunun üzerine tamam o zaman deyip güzel geliyor. Çünkü güzel geldiğini ben efendim söyledim. Güzel geliyor yani. Güzel. Ve tamam o zaman hani madem düzeldin sen de o zaman tekrar bir deneyebiliriz şeklinde böyle minikten minikten ikinci sırada bir giriş yapabilirsiniz bu sürece diyorum. Eğer ki dileğiniz, dualarınız bir iş konusundaysa bu özellikle çok çok önceden başvurduğunuz işlerden değil de biraz daha yeni ama size bir tık uzak. Evet, üzgünüm. Bir tık uzak bir yerlerden iş teklifi, iş konuları gelebilir. Kendi işini kurmak isteyenler için de bir ortaklık durumu gündemde olabilir diyorum. Kimlerden hediyeler bekliyorsunuz sevgili arkadaşlarım? Ha, diyeceksiniz ki benim hediyeye ihtiyacım mı var? Şöyle, zaten şimdi maddi anlamda durumunuz iyi olduğu için gelen hediyeye bakar mısınız? Altından bir kap içerisinde. Yani maddiyatınız artınca ya da şöyle söyleyeyim direkt, paralanınca, yani bir paralanma <laughs> olayınız var.
Takıldığınız ortamlar falan hepsi değişiyor. Hepsi yenileniyor. Dedim ya, bir partner girebilir ya da zaten var olan partnerin eline bir para geçebilir. Haliyle bu şekilde sizin elinizde bir para çokluğu gündemde olabilir diyorum. Ve kimlerden hediye bekliyorsunuz ya da beklediğiniz hediye ne? Eski partnerin dönmesi, mesaj atması, kapıma gelmesi, özür dilemesi, beni özlediğini söylemesi ya da eski patronumun bana yaptığı haksızlık fark etmesi, iş yerinden beni aramaları, çocuklarımın beni gururlandırması. Ne düşünüyorsanız, hediye neyse sizler için o gündeminize olacak diyorum. Ve eril enerjide sizleri görüyorum. Eril enerjide olanlar varsa bir an önce çıksınlar oradan. Çünkü tutsak olmuşsunuz. Özellikle mali işlerde sizleri birazcık ben bu konularda sıkıntılı gördüm. Evinizde eski olan eşyalar varsa ve hani çok önemli değil zaten, hani yarın bir gün lazım olursa diye tutuyorum dediğiniz eşyalar varsa o eskilik enerjisinden bir kurtulmanız gerekiyor. Çünkü diyor ki sen eril enerjinin, ki eril enerji bir şeyleri saklattırır. Özellikle bilinç altında veya evin herhangi bir yerinde saklattırır. Dişil enerji mesela çok fazla saklattırmaz. Saklasa da küçük bir yerlerde genellikle saklama enerjisinde sizi tutar. Kutu gibi yerlerde. Ama bu enerji size bakın açık, her şey açık. O yüzden diyor ki sen kendini genel anlam dahil olmak üzere özellikle iş, emek, çalışma konularında, eğitim konularında, çocukların için de geçerlidir bu. Buralarda nerede kendini tutsak, kısmetim bağlı, kapalıyım hissediyorsan şu eri enerjinin bağlayıcı kısmından hele hele bir kurtulman gerekiyor. Özellikle zararlı bir enerjinin etrafında maddi anlamda geziyorsun. Evet, aşk konusunda inanılmaz güzelsin. Anlık enerjilerimiz hepimizin 5 saniye önce başkayımdır, 5 saniye sonra başka bir enerjide olabiliriz. Aşk konusunda inanılmaz güzelsin, ağzımı dahi açamam. Ama diyorum ya, para konusunda biraz sinirli ve stresli gördüm ben seni. Bak emir yağdırıyorsun. <laughs> Yani iş, paraya gelince, çalışmaya gelince seni tanıyamıyorum. Gerçekten bak. Nereler sessiz, nerelerden bir şey gelmiyorsa. İşe başvurdum, ses yok. Aşka baktım, ses yok. Partnerime soruyorum ne yapıyorsun diye, ses yok karşı taraftan gibi. Sessiz olanlar kimler? Bu hastane dahildir.
Beklediğiniz kargolar dahildir. Bununla alakalı Ekim ayında sizler bir plan, bir proje, bir şeyleri tasarlıyorsunuz. İşte gelirse gelir ya da işim işte bana karşı dönerse, iş yerinden ararlarsa şöyle, aramazlarsa şöyle, şehir değiştirirsem şöyle, şehir değiştirmezsem böyle, çocuğumla alakalı problem var, şöyle yaparsam böyle, böyle yaparsam böyle gibi. Sonuçta bir seçim gündeminiz var. Sadece sizlerden ricam bu konularda sessiz kalmamanız ve acaba şimdi mi götüreyim doktora, örnek veriyorum, sonra mı? Öncesi sonrası yok. Şimdi müsaitseniz şimdi götürün. Yani ne diyorum? Geç kalmayınız efendim, bu bir. İkincisi, eğer ki kesin olarak düşündüğünüz hayalleriniz, planlarınız varsa lütfen bunları ertelemeyin. Ertelemediğiniz gibi bakın yine bir acelecilik, hızlı ol enerjisi var. Bunları yaparken de lütfen kimselere bahsetmeyiniz. Bu kart birazcık Oğlak Burcu'nu da andırıyor. O yüzden de birazcık avukatlık işleriniz gündemde olma ihtimali var. Eğer ki avukat gibi devlet dairesi pek değil ama noter tarzı, öyle diyeyim. Buralardan beklediğiniz sonuçlar varsa an be an gündeminizde olma ihtimali yüksektir. Vallahi 22, 52, 32, 2. Hep ikili vakitler. Yani ikili vakitlerde bekleyeyim mi? Olur. Bekle. Gelir. Şimdi arkadaşlar, yıldırım kartı tehlikeli bir kart. Diyeceksiniz ki niye? Çünkü dışım cıvıl cıvıl ama içim bir yangın yeri. İçimde çok kişiler öldü. Çok kişilerin cenazesi oldu. Bir tek onların cenazesine de ben katıldım. Artık yenilenme enerjisindeyim. Buradaki gibi böyle seke seke gideceğim gene. Dışarıdan tabii ki mutlu görüneceğim. Tabii ki güçlü görüneceğim. Ama bu sefer kimseyi öldürmeyeceğim. Çünkü ölüm demek, onu içimde bitirmem demek, onun için bir kurtuluş demek. O yüzden kimseyi öldürmüyorum. Elini, kolunu, bacağını tabiri caizse kesip süründürüyorum. Yani hani bazen birileri için deriz ya, ölüm onun için kurtuluş. Ama kurtulmasını istemiyorum. Aileme, bana yaptıklarının acısını çekmesini istiyorum dediğiniz kimler varsa. Hani burada çekiyor diyemem. Ama bu sizin özellikle içinizde birilerini öldürmek yerine intikam ateşi bayağı bir harlanıyor arkadaşlar. Ödün kartı geliyor ve bizlere yanında bir aşkı getiriyor. Tekrar söylüyorum, aşıklar kartı kimin kartıdır? Bir hava grubunun kartıdır. Bize de terazi, yine sizler kova burcu ve bir ikizler burcunu çağrıştırıyor. Ve İkizler Burcu tanıdıklarınız var ise tatlı aşklar, tatlı güzellikler, tatlı gündemleriniz olabilir diyorum. Efendim benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Aşk konusu zaten inanılmaz tatlı, inanılmaz güzeldi. Tekrar tekrar aynı şeye girmek istemiyorum. Sadece önce dediğim gibi karşı tarafın geleceği ve sizin ikinci sırada bakın. Aynı şeyi yine söylüyorum. İkinci sırada kendinizi ortaya atacağınız bir dönem. Altılı vakitlere de dikkat edin. 26'sına yine dikkat edin. Nereden anladın? Ah, ikiler çok fazla geldi. Bu bir. İkincisi 6, 6. Bir yerde daha gördüm. 6. Bilmiyorum, içimden gene 26 geçiyor. 26 ne ki? Saat 26 da değil ama 26 içimden geçti. Ayın 26'sını bekleyin bakalım. Gerçekten içimden çok fena 26 geçiyor. Kendinize dikkat edin. Güzellikler sizlerin olsun diyelim. Değişimlere, ki altı rakamı da değişim demektir. İkili ilişkilerdeki değişimlere dikkat edin. Güzellikler geliyor. Sevgiyle alıp kabul etmenizi sizlerden rica ediyorum. Kalp gözünüzün de açıldığı bir dönem efendim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde. Gidenlere hayırlı yolculuklar, gelenlere hoş geldin diyoruz. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı, beğen tuşuna basmayı, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.